Cuma Bey, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk Aylin, siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız? Keyifler nasıl?
İyiyiz, sağ olun. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Öncelikle beni ve ekibimi burada ağırladığınız için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için buraya.
Çok sağ olun. Şimdi burada bir teknik servis kısmımız var. Bir de aksesuar kısmımız var. Hizmet çeşitliliğimiz çok fazla. Hepsine değineceğiz ama ben önce bu güzel girişimcilik hikayenizin nasıl çıktığını merak ediyorum.
Öncelikle e, üniversite bittikten sonra İstanbul'da taşındım.
Hı hı.
E, bir işletmede çalışmaya başladım arkadaşımın iş yerinde.
Hı hı. Hı hı.
E, ondan öğrendiğim eğitimde e, bir de bilgisayar programcısı ayrıyetten e, orada okulda aldığım eğitim e, bir araya getirerek küçükten başlayan bir e, elektronik eşyalara karşı bir e, ilgim vardı.
Hı hı. Hı hı.
Tamir.
Hayaliniz de aslında.
Hayalden ziyade e, ilgi, e, yapmayı, bozma yapmayı seven bir insandım.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonrasında işte eğitim ala ala artık e, en iyi bir şekilde hizmet vermeye başladık.
Hı hı. Hı hı. Buradaki süreç nasıl ilerliyor? Hizmetleriniz neler?
Hizmetlerimiz e, tüm teknoloji ürünlerin e, akıllı saat, bilgisayar, telefon e, özel olarak teknik servisini sağlıyoruz burada.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, yaptığımız işlerde e, müşteri memnuniyeti bizim için ön planda tutuyoruz.
Hı hı.
E, müşteri memnun olmazsa bizim işimizi yaptığımız, e, iyi yaptığımız anlamına gelmez.
Hı hı.
Mutlu olmayız bu işten de zaten.
Hı hı. Evet.
E, yaptığımız işlerde e, bütün bak tamir kısmında e, altı ay garantimiz vardır.
Hı hı. Hı hı.
E, değişen her parçada altı ay garantimiz var. Bunun yanında e, özel marka ürünlerimizde, aksesuar e, ürünlerimizde en iyi markaları getirip burada müşterimize buluşturuyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
En iyi ekran koruyucular, e, kılıflar, e, kablodur, kulaklıktır.
Hı hı.
Türkiye'deki en iyi markaların e, bütün toptan al- alımını yapıp burada perakende satışımız vardır. Bu şekilde.
Çok sağ olun. Ben şimdi sözü merkeze bırakıyorum efendim. Biz Davetsiz Misafir ekibi olarak bugün Cuma Bey ile beraberdik. Bizi izlemede kalın. Hoşça kalın.